2 Temmuz 2019 İğneada'dayız. Deniz berrak. Biraz çok hafif dalga var. Evet, İğneada Mert Gölü'ndeyiz. Bu tarafı deniz. Gördüğünüz gibi gemiler vesaire. Evet. Ortada yaklaşık 3-4 metrelik bir kum var ve hemen sağ tarafı Mert Gölü. Mert Gölü böyle bayağı da büyük bir göl. Bu arkadaşlar yabani ördek oluyor. Burada evcilleşmişler. Ve İnsanlara alışmışlar artık. Mert Gölü Doğal Yaşamı Koruma Parkı'ndayız.